Hamburgerlerim var. Gelin gelin. Hamburgerlerim var.
Kolay gelsin hamburgerci abla.
Ne isterseniz?
Ee, bana bir hamburger verir misin? Çok acıktım.
Tamam pizza var mıyım değil mi?
Pizza istemiyorum. Ben sadece hamburger istiyorum. Çok seviyorum hamburgeri.
Tamam. Bir de bundan da ister misin?
Patates kızartması da alayım.
Tamam.
Bir de kola alacağım.
Tamam.
Ama çabuk olursa sevinirim. Çünkü çok acıktım.
Tamam. Anne biz çabuk az hazırlamıyoruz çünkü yavaşça.
Tamam o zaman bekliyorum. Çabuk olun.
Tamam. Uy. Şimdi yan, yan koyalım.
Evet, hadi bekliyorum. E, kola istiyorum bir tane de.
Tamam, kola istiyorsun. Şimdi biraz bu dolmaya başlasın. Şimdi biraz test çekeceğim.
Kola doldu mu?
Ha?
Kola doldu mu?
Şimdi olacak. Tamam. Doldu. Kapatalım.
Kaç para hamburgerci abla?
E, 100 TL.
Tamam veriyorum. Buyurun. Ama önce yemeğimi verirseniz sevinirim.
Tamam. Bitti. Yanında da kaşık.
Yemeğimi verin. Tamam. Alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Evet, buyurun paranızı. Çok teşekkür ederim. Of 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 hamburgere bak.
Bir. Üç. Tamam.
Azra merhabalar. Satışları nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Süper. Güzel hazırlayabildin mi hamburgerini?
Evet.
Oo,
Müşteriler sonunda yiyecek.
evet.
Yiyor.
Müşterimiz de çok güzel yiyor iştahlı bir şekilde. Çok güzel hazırlamışsın.
Ah, hamburgerci abla pizzanız var mıydı?
Vardı.
Bir tane pizza alabilir miyim lütfen? Hamburger çok güzeldi. Elinize sağlık.
Ben de sana yardım edeyim mi istersen Azra?
Yok ben kendim hazırlayayım.
Al tabak boy, al tabağa koy bakalım pizzanı. Ketçap mayonezi de ister mi diye sor üstüne.
Lütfen bunları ister misin bunlardan?
İsterim. Evet.
Sonra dondurma da ikramımız de.
Ben sana da isterdim.
Aa dondurmanız da mı vardı sizin?
Evet ama bir tane, bir tane ama çok yok.
Süper.
Bir tane var.
Tamam bir tane alacağım ben dondurma.
Önce pizzanı bitir ki sonra dondurmayı verelim de.
Hmm. Birazcık ketçap alayım.
Dur şey çabalım.
Tamam teşekkür ederim.
Kontun, kontunu da doldurayım.
Azra harikasın.
Hmm.
Kolamız hazır.
Hmm.
Kolamız hazır.
Hmm, çok güzel.
Şu anda hazırladım size.
Hmm, çok güzel. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Hmm, doydum. Ay. Buyurun efendim.
Hmm.
Afiyet olsun. Şimdi dondurmanı da ver Azra.
Dur do doldurma kaç liramış?
Ve bugünkü
Hmm. Beş lira. Para lazım.
Buyurun efendim. Karttan geçin.
Bip bip bip. Bip. Şimdi önemliymiş.
Geçti mi efendim kart?
Geçti.
Tamam. Dondurma da alabilir miyim?
Tamam.
Tamam. O yediklerine parasını ödedi Azra. Dondurma ikramımız. Hadi ver dondurmayı da.
500 lira.
Sonra dükkanımızı kapatalım.
500 lira lira.
Tamam dondurmayı verebilirsin.
Kaşık istemiyorum. Dondurma kaşık da yenmez.
Azra görüşürüz.
Hmm.
Bay bay. İyi satışların olsun.
Hmm, çok lezzetliymiş. Arkadaşlarıma da söyleyeceğim. Hepsi buraya gelsin senden hamburger yemeye.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.